Avusturya'da çocukların 9 yıl boyunca okula gitmesi zorunludur ve 18 yaşına kadar eğitim alma zorunluluğu vardır. Gençler 14 yaşına gelince hangi eğitim yolunu izlemek istediklerine karar vermeleri gerekmektedir. Tavsiyem şudur. Karar verirken çocuğunuzun kişisel ilgi ve yeteneklerini göz önünde bulundurunuz. Normalde 4 yıllık ilkokuldan sonra 4 yıl ortaokul yani Mittelschule veya lisenin yani Gymnasium'un alt kademesi, daha sonra da 9. sınıf gelir. Bu 9. zorunlu öğretim yılı eğitim yolu için önemlidir. Şu okul türleri seçilebilir. Notlarınız iyi ise 14 yaşınızda genel lisenin yani AHS'nin üst kademesini seçebilirsiniz. Somut meslek istekleri olan meslek eğitimi veren bir okula geçilebilirler. Henüz belirli bir fikri olmayanlar bir yıllık politeknik okula gidebilirler. Poli, pratik kariyer oryantasyonu sunar ve genellikle çıraklık için ön basamaktır. Çıraklık eğitimine başlayabilmek için şunlar gereklidir. En az 15 yaşında olmak, 9. sınıfı tamamlamak ve bir şirkette çırak olarak kabul edilmek. Avusturya'da toplamda 200'den fazla farklı çıraklıkla öğrenilen meslek vardır. Bunlar optikerlerden çiçekçilere ve hatta dişçilik teknolojisine kadar uzanır. Ticaret Odası yani Wirtschaftskammer, IMS ve Ekonomi Bakanlığı tüm çıraklık eğitimleriyle ilgili genel bir bilgi sunar. Çıraklık eğitimi nasıl olur? Şirkette uygulamalı eğitim, çıraklık süresinin yaklaşık %80'ini oluşturmaktadır. Aynı zamanda da bir meslek okuluna da devam edilmektedir. Çıraklık eğitimi genellikle 3 yıl sürer ve sınavla sona erer. Bir çıraklık derecesi genellikle iyi kariyer fırsatları sunar. Ayrıca çıraklık, mesleki bir matura ile de sona erebilir. 14 yaşında eğitiminizi geliştirmek istiyorsanız farklı okul türleri arasından seçim yapabilirsiniz. Genel lisenin üst kademesi Gymnasium ve AHS olarak da bilinir. Meslek Yüksekokulu BHS olarak da bilinir. Veya meslek eğitimi veren orta derece okullar, kısaca BMS. Genel lisenin üst kademesi 4 yıl sürer ve matura ile biter. Genel eğitime ek olarak spor ve yabancı diller veya medya ve müzik gibi alanları vardır. Meslek yüksekokulları 5 yıl sürer ve yine matura ile biter. Okul türlerinin isimleri verilen eğitimi belli eder. HTL, Yüksek Teknik Okulu anlamına gelir. Elektrik mühendisliği, bilgisayar bilimi ve makine mühendisliği burada öğretilir. HLW, Yüksek Mesleki İşletme Öğrenim Kurumu anlamına gelir. Burada gastronomi ve turizmdeki meslek alanları öğretilmektedir.
HAK, Handelsakademie anlamına gelir ve burada eğitim genel ticaret üzerinedir. Bir de meslek eğitimi veren orta dereceli okullar yani Berufsbildende Mittlere Schulen vardır. 3 yıl sürer ve matura olmadan bitirilir. Ticaret, otelcilik, tarım ve sosyal hizmetleri için teknik okullar olarak kabul edilirler. Viyana Okul Rehberinde daha ayrıntılı bilgiler bulabilirsiniz. Ayrıca her okul tanıtım günleri düzenler. İki örnek ile eğitim yollarının ne kadar çeşitli olabileceğine bakalım. Ivo ilkokulda 4 yıl ve lisenin alt kademesinde 4 yıl okuyor. 14 yaşında bir karar vermesi gerekiyor. Lisede kalabilir ve orada üst kademeye devam edebilir. Meslek okuluna geçebilir ya da bir yıl politeknik okuluna gidebilir ve ardından çıraklık eğitimini seçebilir. Ivo yetenekli bir zanaatkar olduğu için bir politeknik okulu seçer. Orada çeşitli çıraklık mesleklerini tanıma fırsatı elde eder. Bir elektrik şirketinde çıraklık pozisyonu bulur ve 15 yaşında elektrik tesisatçısı olarak çıraklığa başlar. Çalıştığı pozisyonda hem mesleki deneyim kazanır hem de kendisine çıraklık ücreti ödenir. Elektrik tesisatçıları çok talep gördüğünden Ivo 18 yaşında çıraklığını tamamladıktan sonra hemen bir iş bulur. Leyla 12 yaşında ailesiyle birlikte Viyana'ya gelir. Karnelerine dayanarak eğitim müdürlüğü Leyla'ya bir ortaokulda yer verir. Ortaokuldan sonra Leyla tıpkı Ivo gibi 14 yaşında kararını vermelidir. Leyla ekonomiyi sever ve şu olanakları vardır. 3 yıllık ticaret okulu, oteller ve restoranlar alanında bir HLW veya 5 yıllık bir ticaret akademisi yani HAK. Leyla ticaret akademisini seçer ve lise diploması yani matura ile tamamlar. Artık Leyla örneğin bir bankada çalışabilir veya üniversiteye başlayabilir. 15-25 yaş arası yeni göç eden gençler ve genç yetişkinler için Viyana'da bir gençlik okulu vardır. Burada daha sonraki eğitim yoluna, iş ve profesyonel yaşam dünyasına hazırlanacaksınız. Gençlik Koleji'nde birçok kurs vardır. Bunlardan bazıları: Almanca B1 sertifikası edinebilirsiniz, okul bitirme sertifikası veya çıraklık için hazırlanabilirsiniz veya dijital becerilerinizi güçlendirebilirsiniz. Daha fazla bilgiyi StartWien web sitesinde ve video metninde bulabilirsiniz.